Kıymetli Turhallılar, değerli dostlarım, otuz bir Mart iki bin on dokuz gününden bu yana geçirdiğimiz dört yıllık süreçte gönül belediyeciliği izinden giderek verdiğimiz sözleri bir bir yerine getirmenin sevincini yaşıyor, övüncünü paylaşıyoruz. Bu dolu dolu geçen dört yılda Kanal Turhal, Tekstil Kent, Millet Bahçesi birinci Etap Dağ Evi, Yeni Sanayi Sitesi, Traverten Ocağı, Taş Kırma Eleme Tesisi, Parke Üretim Tesisi, Mekanik Plant ve Asfalt Kombi aracı kiralama dönemini sona erdirerek araç filomuza kattığımız temizlik araçları, yarı olimpik yüzme havuzu, psikolojik danışmanlık merkezi, yeni aşevi, kapalı spor salonu, halk ekmek büfeleri, sanayi yolu yenileme çalışması, TOKİ sosyal konutları, hastane ve kemer dükkanları, yeni iş yerleri, cenaze taziye araçları gibi projelerimizi hayata geçirdik. Altyapı, yol, kaldırım, su gibi temel hizmet alanındaki sorunların üstesinden geldik ve şehrimizi çok ileri hizmet standartlarına kavuşturduk. Daha iyisi için çalışmaya devam edeceğiz. İnsanlarıyla birlikte ağacından hayvanına kadar içindeki tüm canlıların güven içinde yaşadığı bir Turhal'a sahip olmanın huzuruna kavuşacağız. Hedefimiz istisnasız tüm fertleriyle önce milletimizin gönlünü kazanmaktır. AK Parti iktidarı döneminde eğitimden sağlığa, ulaşımdan sanayiye kadar her alanda kurduğumuz güçlü altyapı, şehrimizle ilgili hayallerimizi gerçekleştirebilmemizin teminatıdır. Bu dört yıllık süreçte gecesini gündüzüne katarak Turhal'a birlikte hizmet ettiğimiz mesai arkadaşlarıma, bizlere kapılarını ve gönüllerini açan değerli dostlarımıza, her daim yanımızda olan kıymetli Turhallılara teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.